Buraya geldiğimizden beri daha düzenli, daha sağlıklı beslenmeyi, yaşamayı öğreniyoruz. Hayatımızda değiştirmek istediğimiz her şeyle alakalı yeni başlangıçlar yapmamız için bize büyük bir özgüven aşılıyor burası. Sağlıklı yaşamak isteyen herkesin, hayatında bir şeyler değiştirmek isteyen herkesin buraya gelmesini öneriyorum.
Burada öncelikle bütün doktor kontrolünden geçtik. Kilolarımız, boylarımız ölçüldü. Ben 130 kiloyla başladım. Şu anda 90 kiloya kadar düşmek istiyorum. Buradaki ilgiden, buradaki arkadaşlıklardan çok memnunuz. Doktorlarımız çok çok iyi.
Diyet vermiyorlar aslında. Sadece ne ölçüde nasıl yememiz gerekiyor. Hani onu söylüyorlar bize. Şimdi vücudumuzun neyi faydalı, neyi faydasız, neyi az, neyi çok yapmamız gerektiğini öğretiyorlar aslında bize. Biz de ona göre davranarak daha rahat kilo veriyoruz burada aslında.
Obezite merkezimizde vücut kitle indeksi 30'un üzerinde olan erişkin hastalara hizmet vermekteyiz. Bu merkeze başvuran hastalarımız sorumlu hekimimiz tarafından muayene ediliyor. Muayene edildikten sonra 5 farklı branşta konsültasyon yapılıyor. Programa uygun olan olgularımızı 6 aylık ve 6 modülden oluşan eğitime alıyoruz. Ve yaşam değişikliğini ön planda tutuyoruz. Diyetisyenlerimiz, fizyoterapistlerimiz ve psikologlarımız bu olgularımıza yakın ilgi gösteriyor ve takibi alıyorlar. Hemen yan tarafta bulunan spor alanımızda da olgularımıza egzersizi ön planda tutarak yaşam değişikliği konusunda destek oluyoruz. Buca Seyfi Demirsoy Eğitim Araştırma Hastanesi olarak obezite merkezimiz tüm halkımıza hizmet vermektedir ve ücretsizdir.